Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hediye paketi açacağız. Damla'yla Merve göndermiş.
Kim göndermiş bir daha söyle.
Damla'yla Merve.
Kim onlar?
Arkadaşlarım.
Arkadaşların. Açalım bakalım hadi.
Tamam.
Çok merak ediyorum içinde ne var?
Ben de.
Açabilecek misin?
Makas lazım şu arkadan.
Makas lazım. Tamam, vereyim sana. Al bakalım Mineciğim. Dikkatli kullan makası. Ya içinde bir de mektup var galiba.
Galiba.
Çok merak ediyorum ne var içinde.
Ben de.
Eline dikkat et.
Mektubu kesmemeye çalışıyorum.
Hı hı. Açabildin mi anneciğim?
Evet.
Evet, mektup. Hı hı, mektup var. Yardım edeyim mi?
Yok.
Göster bakalım. Göster, çok güzel süslenmiş.
Evet, çok güzel çıkartmalar süslenmiş.
Evet, mektup da var içinde. Ne kadar güzel süslemişler.
Şöyle arkasında bunlar var.
Damla ile Merve yazıyor.
Evet. Yani böyle.
Ters tutuyorsun şu an bak. Zarfın içine bak bakalım.
Zarfın içinde bir tane kız var. Unicorn var.
Ya çok güzel.
Çok tatlı.
Gösterebilir misin onu? Göster onu.
Çok tatlı.
Ya çok güzel.
Arkası bu şekilde.
Bak bakalım içine.
Ay, çok tatlı.
İçinde de bir şeyler var. İnanmıyorum, çok güzel.
Çok tatlı.
Okuyayım mı, ister misin?
Olur.
Ver bana, ver bana. Sen paketi açarken ben onu okuyayım. Sevgili MineNaz, 6. yaşın sana mutluluk ve sağlık getirsin. Nice senelere. İyi ki doğdun, iyi ki varsın ve iyi ki bizim arkadaşımızsın. Seni çok seviyoruz. Damla, Merve kardeşler. Kızlar çok tatlısınız. Damla ile Merve'yi kocaman öpelim, hadi öpelim. Öpelim onu. Sen onu açmaya çalış. Bir de Ebru teyzemiz mektup yazmış. Onu da okuyayım mı?
Olur.
Sevgili güzel kızım Mine Naz'ım. Bu sana ikinci mektubum. İlki sanırım postada kaybolduğu için sana ulaşamadım. Ama bu sefer sana emin ellerde ulaştıracağımdan şüphem yok. Doğum günün geçti ama biz geç kutlayabilme imkanına anca ulaştık. Kusura bakma. Seni ve İpek'i çok özledik. İpek'i de çok özlemişler Mine. Duydun mu?
Duydum.
Umarım bu yaz Kurban Bayramı'nda Akçay'da denk geliriz ve keyifli zaman geçiririz.
Ne?
Keşke öyle bir şey olsaydı ama koronadan dolayı gidemiyoruz.
Çok güzel.
Annene babana selam söyle. İpek'i bizim için öp. Çiğdem teyzene ve Ahmet eniştene de selamımızı ilet. Anneannen ve dedenin de ellerinden öp. Sağlıklı kal. Damla, Merve ve annesi Ebru.
Bir saniye, çok güzel.
Ben okuyorum ama MineNaz hediyeye bakıyor. Neymiş bakayım?
Bir saniyeliğine anne yani şimdi buklelerim ve rujum mu olacak benim?
İnanmıyorum. İnanmıyorum, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Ya çok güzel bir hediye.
Açalım mı?
Aç, evet. Çok güzel bir hediye seçmişler. Çok güzel bir hediye seçmişler.
Bakalım.
Biz de onlar için bu hafta bir hediye seçelim, olur mu?
Olur.
Yapalım mı böyle bir şey?
Olur.
Ya inanmıyorum.
İnanmıyorum ben de. Sonra. Bunlar çıktı.
Bak bakalım, göster. Evet. En çok hangi rengi beğendin MineNaz?
İkisini de.
Deneyelim mi bir?
Olur. İlk önce morundan başlayayım.
Kokusu var mı?
Var. Çok güzel kokuyor.
Bakayım. Harika.
Şimdi sürüyorum.
Evet.
Gözüküyor mu?
Keşke ayna karşısında sürseydi.
Yani taşırırım.
<laughs> Temizleriz. Temizleriz.
Tamam.
Bir şey olmaz.
Ay. Yanlış yerde. Şimdi. Bu da çok güzel kokuyor.
Sen çok beğendin.
Kokla.
Evet.
Gözüküyor mu renkleri?
Evet, kesinlikle gözüküyor. Arkadaşlar bu arada Damla ve Merve İngiltere'de yaşıyorlar normalde. Ama şu an şu süreçte İstanbul'dalar. Telefonda görüşebiliyoruz. Onların da bir kedileri var, değil mi?
Evet.
Onların da kedileri var. MineNaz çok beğendi hediyeleri. Gerçekten çok iyi bir seçim.
Hı hı.
Sen söyle şimdi.
Çocuklara zararsız ve Damla'yla
Ha. Merve.
Merve'yle çok teşekkür ederim.
Ebru'ya yok mu teşekkür?
Ebru teyze, seni de çok seviyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.